Merhaba arkadaşlar, Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Salat Üçoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cüle cüle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.